Şanlıurfa Viranşehir istikametine giden araç trafiği birbirine kattı. Makas ata ata gidiyor, insanları tehlikeye atıyor. Demin arabanın birini paramparça ediyordu. Plakası 34 Girse Polatlı Diyarbakır 197 197. Üstünde Murat Lojistik yazıyor. Murat Lojistik yazıyor üstünde. Şu anda Viranşehir istikametine doğru gidiyor. Ben bir vatandaş olarak durup kendisini uyardım, üzerime yürüdü. Araç şu anda burada. Plakası 34 Girse Polatlı Diyarbakır 197. Görüyorsunuz nasıl gidiyor. Ve kırmızıda geçti. Ve kırmızıda geçti. Kırmızı ışıkta geçti şu anda. İnsanlar tehlikeye atıyor. Kırmızı ışıkta.